Heh, açıldı herhalde kamera.
Evet, açıldı.
Merhaba arkadaşlar, bugün YouTube kanalımızın ilk videosu. Ben Çağrı.
Ben de Bilgehan. Kamera başındayım.
Bugün aynen Bilgen kameranın başında. Bugün size Entity'nin olmadığını kanıtlamak için buradayız. Bizzat inanmıyoruz. Karanlık ormandayız. Ve bu orman aynen.
Aynen, Entity diye bir şey yoktur.
Biz de bunu size kanıtlamak için videomuzu çekiyoruz. Like atmayı unutmayın bu videoya. Bu arada arkadaşlar aynen bu karanlık orman dedikleri birkaç yıl önce buraya gelen her insan ortadan kayboluyormuş.
Aynen. İlk YouTube videomuz.
Bu yüzden de etrafı çevrilmiş. Neyse şimdilik buraya girecek imkanımız yok.
Ekipmanımız da yok.
Aynen ekipmanlarımız yanımızda değil.
Yarın sağlayacağız bu ekipmanları.
Aynen. Bu videoda şimdi burada olduğumuzu belli etmek için çekiyoruz zaten. Neyse kapat istersen videoyu.
Çağrı.
Efendim.
Gel de ilk günkü videomuzu izleyelim.
Aa aynen. Dur geldim. Aç bakalım.
Açılıyor. Heh, açıldı.
Uuu, çok HD.
Sesini de kapattım.
Tamam.
Evet. Ama sanki aynen sallanıyor biraz.
Sanki kamera... Aynen.
Evet, güzel bence yani.
Bence de.
Bir dakika. Videoyu
Yaklaş bakalım. Oradaki ne öyle?
O ne?
Yakınlaştır.
Yakınlaştırdım şimdi.
Lan onu anladım da bu müzik ne de koyayım.
Abi kusura bakma ya, YouTube'da açık kalmış. Kapatayım.
Korktum lan.
Tamam. Önceden ben o müziği dinliyordum. O yüzden öyle oldu.
Hı, tamam.
Abi yarın ormana tekrar gidelim. Bu ne?
Aynen.
Ormana gitmeliyiz hemen. Hadi. Hazırlan.
Hadi gidelim. Evet, şimdi dediğimiz gibi içeriye gireceğiz.
Aynen.
Gireyim mi?
Gir. Videoda Entity'yi gördüğümüz gibi direkt buraya geldik.
Aynen.
Ve teçhizatlarımızı aldık. Hadi kes Çağrı.
Aa, keseceğim. Ah.
İşte alttakini de kes. İşte bu.
Ama dostum, o videodaki koyun da olabilir. Sonuçta her beyaz olan şey entity olacak diye bir şey yok.
Yani olabilir. Dostum kamera çok ağır. 4K çekiyor bu kamera.
Dostum koşma o zaman, yavaş yürü. Seni bekliyorum.
Tamam.
O bu ağaçlar da neyin nesi böyle?
Aynen, ağaçlar çok ilginç. Neyse. Ben aslında bir yerde okumuştum. Entity'nin olduğu bölgelerde ağaçlar böyle oluyor.
Dostum saçmalama, sen de mi inanıyorsun şu saçma hikayeye ya?
Ya ben inanmıyorum da benim bir arkadaşın arkadaşı inanıyor yani. Ondan duydum.
Bu da ne böyle? İnsan kafaları var burada.
Aynen. Dostum kötü kokuyor. Gidelim bence.
Çürümüşler. Lan iğrenç.
Burada bir ev var.
Aynen. Bu evde ne lan böyle?
Terk edilmiş ormanın içinde bir ev mi?
Bu müzik nereden geliyor a**ayım yine?
Dostum bir dakika, telefonum çalıyor. Alo.
Allah'ım.
Tamam ben seni ararım sonra ya, şu an video çekiyorum. Tamam ararım ben seni, tamam. Hadi bay bay. Telefonum çaldı dostum, kusura bakma.
Allah'ım. Bir an beni korkutuyorsun. Bu evi istiyorsan kırayım.
Kır. Ama açılıyor mu bir dene bence.
Biraz vakit alacak ama.
Dostum kapı kilitli olmayabilir.
Aman tanrım. Bu hiç aklıma gelmemişti.
Dostum bu ev çok sade bir eve görünüyor.
Neyse.
Ev gibi görünüyor.
Aynen. Burada biraz bekleyelim, dinleyelim o zaman.
Sade bir eve benziyor. Aynen. Gel şuradan.
İstiyorsan kamerayı kapat. Şarjı bitmesin.
Aynen dostum. Ah. Çağrı. Hadi gidip arayalım Entity'yi. Bu da ne? Çağrı? Bu sen misin?
Evet Bilgehan, ne oldu ki?
Hayır!
Bilgehan uyan! Uyan!
Ah. Dostum çok kötü bir rüya gördüm.
Ne oldu?
Acayipti, sonra anlatırım.
Tamam.
Şu an o kadar vaktimiz yok. Dostum.
Bu evde sonsuza kadar kalamayız. Gitmeliyiz bence bir an önce.
Dostum şalterleri denemedik. Bakayım.
Bir işe yaramıyor. Hadi gidelim.
Dostum bir tane daha var.
Oo!
No. Vay canına.
Burası da neresi? Dikkatli ol.
Tamam. Vay.
Aman tanrım.
Dostum hemen giymeliyiz şunları.
Aynen. Kimin eviyse de yani kusura bakmasın. Hadi gidelim. Fazla karıştırmayalım.
Aynen. Yine başımıza bela alırız.
Hadi.
Geliyorum.
Hadi gel. Yardım etmemi ister misin?
Biraz.
Gel.
Ah tamam, teşekkürler.
Aha. Bu da ne? Dostum.
Entity.
Gördün mü onu? Hemen kaçmalıyız buradan.
Hemen kapıyı aç, kapıyı aç.
Koş.
Geliyorum, koş.
Gel. Koşmalısın.
Çıkış kapısına.
Taşımalısın o kamerayı.
Çıkış kapısına.
Hadi. Kamerayı bırak.
Bırakamam dostum.
Hadi koş. Aa. Lan. Ne olmuş buraya?
Ne oldu? Dostum burada kapı vardı.
Dostum. Ne olmuş lan buraya?
Bilmiyorum.
Aa!
Ne oluyor? Ne oluyor? Hey, nereye geldim? Bu da ne? Çağrı? Hayır. Hayır!